Geçmiyor ki ünlü diva Bülent Ersoy hakkında asılsız haberler çıkmasın. Ünlü sanatçıyla nişanlandığını iddia eden bir bayan kanal kanal gezerek bu iddiasını doğrulatmaya çalışıyor.
Benimle birebir askerlik yaptığı işi de son derece yanlıştır. O biz birebir askerlik yapmadık.
Ya ne kadar yalancı bir adamsın sen ya. Nasıl askerlik yapmamış? Bu görüntüler ne? Ne bu görüntüler kardeşim? Yapmış işte kadın askerlik. Ne konuşuyorsun?
Doktorlarca incelendi.
Ne incelendi?
Ve o inceleme neticesinde askerliğe asla ve asla elverişli değildir.
Ya bıraksın bu ayakları ya. Ya. Ya bırak ne?
Orada damgası var.
Ne damgası var?
Bu damga askeriyenin sahte olabilir mi efendim?
Evet. Olamaz. Olamaz. Kızdırmayın.
Bu raporum var.
E, var.
Raporum var.
Var.
Askerlik yapmadım.
Yapmadı.
Bu kadar basit.
Kızdırmayın Bülent Hanım'ı. Allah Allah.
Siz bana zorla askerlik mi yaptıracaksınız yahu?
Ben bu Bülent Ersoy konusunu şiddetle kınıyorum. Bence onun yüzüne bu saatten sonra kimse hiçbir şeyi tokat gibi çarpamaz.
Böyle tokat atıyorsunuz. Ne için?
Ha! Koca kafalar, kocaman kafalar, koca kafalar, koskocaman kafalar, koca kafalar, koca koca kafalar, koca kafalar, koskocaman kafalar.